Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu'na hamdolsun. Rabbim bizleri yatsı namazıyla tekrar bir araya getirdi. Kendi evinde huzuruna kabul etti. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Allah Celle Celaluhu bizlere şuur nasip etti. Biraz şuurdan bahsedip o şekilde inşallah bu akşamki konumuz cehennem konusu. Cehenneme kimler gider? Cehenneme gitmemek için ne yapmamız lazım? Cenneti kazanmak için ne yapmamız lazım? Bunlardan kısa ve öz bir şekilde bahsetmek istiyoruz inşallah. Şuurlu bir insandan birazcık bahsedeceğim. Şuurlu bir insan demek dünyalık olarak değil. Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini, dünyadayken ahireti hatırlayan, namazlarına taviz vermeyen, Kur'an'ın hükümlerine göre bir yol çizen şuurlu insandır. Elhamdülillah ki biz hepimiz şuurlu insanız. Çünkü niye? Bu akşam sohbet var denildi. Nerede? Camide. Ne bahsedilecek? Cehennemden. Hepimiz Allah'tan korktuğumuz için, cehennemin azabından korktuğu için hepimiz iştirak ettik. Önemli olan bunun devamını sağlayabilmek. Önemli olan 5 vakit namazlarını hakkıyla eda edip cehennemin ateşinden kendimizi, ailemizi, arkadaşlarımızı ve çevremizi muhafaza etmek. Cehennemden kurtulmak insanın dünyadayken kolaylaştıracağı en güzel amelidir. Şuurlu bir insan, şuurlu bir genç, şuurlu bir ihtiyar, şuurlu bir hanımefendi, şuurlu bir anne, dinini bilen bir baba. Şuurlu olursa cehenneminden azat olacak. Neyi kazanacak? Ebedi cennet. Ebedi kurtuluş olan cenneti kazanacak. Peki nasıl kazanacak? İşte bu ortamlarda imanı arttırarak. Bu ortamlara gelerek şuurlanmayı daha da arttırarak. Çünkü sonumuz ya cennet ya cehennem. Biz cenneti kazanıp cehennemden uzak olmak için bir yol seçeceğiz. Çünkü cehennem çok şiddetli. Cennet ise çok güzel ve leziz nimetlerle donanmış. Kim için? Allah Celle Celaluhu'na hakkıyla inanan, ittiba eden, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öncülüğünde giden bir şuurlu insan cenneti kazanacak.
Cehennemden uzak olmak için Allah Celle Celaluhu ayetleriyle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle tabakalarını bizlere bildiriyor. Hangi insan nereye girecek? Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor. İnnellezîne kezzebû bi âyâtinâ vestekberû anhâ lâ tufettahû lehum ebvâbus semâi ve lâ yedhulûnel cennete hattâ yelicel cemelu fî semmil hiyât ve kezâlike neczil mücrimin. Lehum min cehenneme mihâdun ve min fevkihim gavâş ve kezâlike neczil zalimin. Sadakallahu azim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ayetlerimizi yalanlayanlar ve o ayetlere uymayı kibirlerine yedirmeyenler. Mesela bazen oluyor ya, nefsimize yenik düşüyoruz. Ayet geliyor. Faiz ayeti geliyor. Zina ayeti geliyor. Namaz kılın ayeti geliyor. Nefsimize yediremiyoruz. Bakın Allah tehditle uyarıyor. Bakın geçen hafta cennetten bahsettik. Cennete nasıl gidebiliriz? Bu hafta cehennemden, o cehennemin şiddetinden biraz bahsedelim ki yapmış olduğumuz hataların neticesinde nereye gideceğimizi bilmemiz lazım. Şuurlu bir insanın akıbetini kendisi seçmesi lazım. Çünkü kabirde herkes tek kalacak. Herkes yalnız kalacak. Evet, devam ediyoruz. Kibirlerine yediremeyenler var ya, onlara göklerin kapıları açılmaz. Onlar deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete de giremezler. Biz suçluları işte böyle cezalandırırız. Onlar için cehennem ateşinden döşek, üstlerinde de cehennem ateşinden örtüler var. İşte biz zalimleri böyle cezalandırırız. Allah Celle Celaluhu bizleri, ümmeti Muhammed'i cehennem ateşine girmekten muhafaza eylesin inşallah. Bakın cehenneme kimler girecek? Cehenneme kafirler girecek. Cehenneme kimler girecek? Cehenneme Allah'ı sevdiğini söyleyip ama Allah'a itaat etmeyenler. Peygamber Efendimizin döneminde de vardı. Allah'ı sevdiğini, Habibini de sevdiğini söyleyip ama tam tersini söyleyenler var. Değil mi? Peygamber Efendimizin öz amcası, bakın öz amcası kendisine itaat etmedi. Nereye gitti? Ebedi cehennem. Bakın Peygamber Efendimiz'i çok seviyordu ha. Peygamber Efendimiz'e aşıktı neredeyse. Bütün mal varlığıyla, servetiyle Peygamber Efendimiz'i korudu, kuşattı. Bütün müşriklerden, Peygamber Efendimiz'e zulmedenlerden, Peygamber Efendimiz'e işkence edenlerden korudu. Ama ne yapmadı? Allah'a ve Peygamber'e itaat etmedi.
Allah muhafaza. Elhamdülillah ki biz diyoruz ki Ya Rabbi biz itaat ettik. Ya Rabbi biz Habibini seviyoruz. Ya Rabbi bizi cennete koy düşüncemiz var. Ama bu düşünceyi hayatımıza tatbik etmemiz lazım. Çünkü niyetimiz, yaşantımız eğer Allah ile ise Allah o yaşantımızı kainatın neresinde olursak olalım onu bize sirayet ettirecek kesinlikle. Bir insan namaza ehemmiyet gösterirse hayatına namaz girer. Bir insan Kur'an'a ehemmiyet gösterirse, Kur'an'ın ayetlerinin hükümleriyle yaşarsa Allah ona Kur'an'ın hükümleriyle bir hayat sunar. O yüzden cehennemden kendimizi, arkadaşlarımızı, ailemizi, evliler eşlerini, çoluklarını, çocuklarını muhafaza etmesi lazım. Evet bakın cehennemin tabakaları var. Leha seb'atu ebvab likulli babin minhum cüz'un muqsimun. Şüphesiz cehennem onların hepsinin bulaşacağı yerdir. Onun 7 kapısı vardır ve her kapıda onlardan bir grup ayrılmıştır. Bakın cehennemin 7 kapısı vardır. Aynı şekilde cennetin de 7 kapısı vardır. Cehennemin 7 kapısından kimler girecek? Birinci tabakaya ait yedili tasnif sisteminde azabı en hafif olan en üst tabakadır. Cehennem ahiretteki azap yerinin bütününün özel olarak da üst tabakasının adıdır. Kur'an-ı Kerim'in 77 ayetinde geçmektedir. Bakın 77 ayetinde cehennemden bahsediliyor ve tabakalarından bahsediliyor. Hani şeytan bizleri kandırıyor ya. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de 99 defa nimetime, rızkınıza kefilim dedi. Sadece bir yerde şüpheye düşürdü. Şeytan o bir yerden bütün insanları vuruyor. Namazdan yüz çevirenler dersen, faize bulaşanlar dersen. Bakın bunlar hepsi cehennemin tabakaları, Allah muhafaza. Namazdan yüz çeviren, zinaya bulaşan, ufak büyük zinaya bulaşan ve sonradan kendisini genişleten. Kalbinin kararması, cehenneme bulaşmasının en büyük temelidir. Bakın. Sakın şunu düşünmeyin ha. Ben şunu yapsam da bir şey olmaz. Ufak ya, günah ufak. Bakın en basit örneği vereyim. Bir yere gidiyoruz.
Ben amcamın oğluna gidiyorum. Haydi camiye gidelim. Benim işim var ya, ben bakkala gidiyorum. Halbuki yol nere? Amcasının oğlu. Ufak görünüyor değil mi? Çok ufak. Ama o ufak büyüyor. Çünkü kalbe bir leke düştü. Peki o leke nasıl temizlenecek? O leke bizi nereye götürecek? Allah muhafaza cehenneme götürecek değil mi? Çünkü niye? Peygamber Efendimiz'i reddettiği, en çok uzak durmamızı emrettiği yalan söyledik. Şu an dilimizde Allah muhafaza yalan sakız olmuş. Cehenneme bizi sürüklüyor. O yüzden Allah rızası için cehennemden kendinizi, ilk önce kendinizi, ben nereye gidiyorum? Cehennem beni alırsa ben o cehennemin ateşine nasıl dayanacağım ya? O yüzden diyorum kafanızı yastığa koymadan önce bugün ben Rabbim için ne yaptım? Cennete gidecek amel mi yaptım? Yoksa cehenneme gidecek, o cehenneme azaba hak olacak günahları mı işledim? Herkes kendisini ona hazırlamasın. Değil mi? Bakın bir hastamız var. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Ailesi, akrabaları, bütün hepsi seferber oluyor. Niye? Ya Rabbi sen şifa ver. Ya Rabbi senin elinde, kudret elinde. Değil mi? Şimdi onun nereye gideceğini kim biliyor? Allah Celle Celaluhu. Onun ne kadar yaşayacağını kim biliyor? Allah Celle Celaluhu. Bakın en ufak bir hastalığımızda dahi hepimiz birbirimizle hüzünleniyoruz. E peki o kardeşimizin, candan olan kişinin cehenneme gireceğini düşünün ya. Kendi evladınızı ateşe girdiğinizi düşünün. Arkadaşınızı, kardeşinizi ateşe girdiğini düşünün bakalım nasıl bir kaynamalar gelecek kalbinize. Bakın Müslüman, Müslüman kardeşini ateşten koruyan en samimi dosttur. Müslüman, Müslümanı düşünen kardeşi. O yüzden Müslüman, Müslüman kardeşini düşünmek meçhuliyetindedir. Bakın bu sohbetlerimiz o yüzden var. Bakın siz şuurlandınız. Siz biliyorsunuz sohbetler var. Sohbetler niye var? İmanımız artsın ya Rabbi. Cenneti kazanalım ya Rabbi. Arkadaşlarımızı davet edelim, onlar da kurtulsun ya Rabbi. Ne için? Cehennemden kurtulmak için. Çünkü Allah'ın azabı daha, cenneti daha. Biz azabından kurtulup cennetini kazanmaya hak olanlardan kendimizi o şekilde hissetmemiz lazım. Kimsenin nereye gideceğini kimse bilemez. Ama hissedebilir. Ben nereye gideceğimi biliyorum ya. Ama ya Rabbi yine tövbekar, tövbe edecek olan sensin. Ya Rabbi yine beni kabul edecek olan sensin. Başka gidecek kapımız yok. Bakın birinci tabakada Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Kaç defa ayet kelimesinde Kur'an-ı Kerim'de 77 ayette geçiyor. Bakın cehennemin birinci tabakasından bahsediyoruz. İkinci tabakası halis ateş. Kur'an'da bir yerde geçmektedir. Bedenin uç organlarını söküp koparan diye nitelendirilmektedir. Bakın bunlar hafif olanlara her seferinde artıyor azap. Üçüncüsü tutuşturulmuş alevli ateş. Kur'an'da bir fiil şeklinde olmak üzere 17 ayette geçmektedir. Peki bakın bu ayetler niye bizlere sirayet ediliyor? Biraz düşünelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme cennet gösterildi. Cehennem gösterildi. Bakın Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i miraca götürdü. Bir yere kadar tek götürdü. Ondan sonra gidemedi. Ya Cibril götür, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan sonra ben gelemem oraya. Ben gelirsem yanıp kül olurum. Allah gitti huzuruna. Allah'ın huzuruna gitti Peygamber Efendimiz. Bize Miraç'tan namazı getirdi. Peygamber Efendimiz cennet ve cehennemi Allah'ın Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla kendisine bildirdiği, sanki orayı gördü, yaşadı, hissettirdi, sahabelerine anlattı. Onlar da yaşadı, korktu. Onların geceleri gözlerine uyku girmiyordu. Niye? Peygamber Efendimiz devamlı ağlıyordu. Devamlı ümmeti diyordu. Çünkü Peygamber Efendimizin derdi, bakın Peygamber Efendimiz evlendi, çalıştı, yattı, uyudu, ev yaptı, her şeyi yaptı. Ama onun sadece derdi tekti. Din âli olsun. Güneşin doğduğu her evin içerisine ne girsin? Din girsin. Niye? Bütün insanlar kurtulsun. Cehenneme gitmesin. Cennete girsin. O yüzden kendimizi, ailemizi yakıtı ateşten ve insandan olan o cehennem azabından korumamız gerekiyor. Allah Celle Celaluhu bizlere anlayış nasip eylesin. O yüzden kalbinize yerleştirin. Hiçbir şey alamıyorsanız kalbinize ufak bir şey olsa yerleştirin. Ben bu akşam gittim, öldüm. Ölümün yaşı var mı? Sınırı var mı? Şöyle düşünmeyelim ha, ben daha çok gencim. Biz niye gençlere bu sohbetleri yapıyoruz? Gençler şuurlanırsa kim gelecek arkasından? Gençler büyüyecek değil mi? Gençler kimi şuurlandıracak? Genç arkadaşlarını. Birçok genç arkadaşlarınız ben ateistim diyor. Cehenneme meydan okuyor. Allah'a isyan ediyor. Peki insan neden yaratıldı? Bir nutfeden.
Alaktan yaratıldı. Allah Kur'an-ı Kerim'de seni ben yarattım ey kulum diyor. Sen kime karşı geliyorsun? Ben Allah'ı tanımıyorum diyor. Birçok arkadaşımız, birçok kardeşimiz, birçok bacımız kime meydan okuyor ya? Allah'a meydan okuyor. Cehennemi kabul etmiyor. Cenneti kabul etmiyor. Niye? Bakın biz şuurlu genç olursak,
Temizle bir şey olmaz.
bütün arkadaşlarımızı muhafaza edebiliriz. Allah rızası için bakın. İlk dikkat edeceğimiz şey kalbinizdeki imanı yoklamak. Birazcık onu yoklayın. İmanınızı birazcık yoklayın. Sonra birazcık namaza teşvik olsun. 5 vakit namazı kılın. Yavaş yavaş bakın. Çok yapın demiyorum. Çok yapmakla din elde edilmez. Az, öz ve daimi olarak yapılan ibadetin faydası vardır. Bakın bir seferde 100 rekat namaz kılarsın, 10 ay namaz kılmasın Allah muhafaza. Ramazan ayında teravih namazları full doluyor. Ramazan bitiyor sanki tövbe haşa. Din hayatımızdan çıkıyor. Değil mi? Ramazan bayramı, Ramazan'da oruç tutuyoruz. Ondan sonra tövbe haşa Allah'ı unutuyoruz. 11 ay boyunca. Bakın çok şey kaybediyoruz ha. Geçen sene bu sohbetleri yapıyorduk. Bir aradaydık. Bir sene boyunca insan düşünmesi lazım ya. La ben bir sene içerisinde Allah'a ne kadar razı ettim ya. Bakın bir sene içerisinde birçok kardeşimiz hayattan koparıldı. Nereye gittiler? Ya cennet ya cehennem değil mi? Cehenneme giden kardeşlerimizin hesabını kim verecek? Vallahi biz vereceğiz. Hepsi yakamıza yapışacak. Sadece hocayla olmuyor bu işler. Hepinizin vazifesi. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu diyor. Ey iman edenler. Ey iman edenler hepimize sesleniyor. Hepimizi uyarıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek bir insandı. Tek bir kişiydi. Bütün ümmeti fikretti. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz de şu an 2 milyar insanın Müslüman olduğunu biliyoruz. Bunların içerisinde de hangisi şuurlu? Hangisi 5 vakit namazı doğru kılıyor? Hangisi cenneti kazanmak için uğraşıyor? İnşallah biz cenneti kazanabilecek ameller yapmaya gayret edeceğiz. Bakın nerede olursak olalım. Allah rızası için nerede olursak olalım. Allah'ı unutmayın. Allah'ı unutmayın. Allah'ı unutursanız Allah da bizi unutur.
Allah'ı inkar edersek kıyamet günü Allah da bizi inkar edecek. Cehennemin dibine atacak bizleri. Allah muhafaza. Ama Allah'ı sever, Habibini sever, cenneti kazanmak için uğraşır. Cehennemin ateşinden kendimizi muhafaza etmek için çaba gösterirsek Allah bizleri dünya ve ahirette de saadete erdirecek. Evet, devam ediyoruz inşallah. Allah Celle Celaluhu cehennemliklerin özellikleri. Kimler cehenneme girecektir? Kur'an-ı Kerim'den cehenneme kafirler, cehenneme küfre götüren amelleri işleyenler. Bakın cehenneme kafirler girecek. Hepimiz biliyoruz. Kafirler kimdir? Allah'ı inkar edenler. Allah'ı tanımayanlar. Bir de küfre götüren amelleri işleyenler. Küfre götüren ameller ne? En basit 3-5 tane örnek vereyim. Yalan söyleyen, içki içen, faiz yiyen, zina yapan, zinaya götürecek emellere bulaşan. Bakın, cehenneme götüreceklerden bahsediyorum. Cehennemi inkar edip ayetleri yalanlayanlar. Cehennem yoktur ya, ben cehenneme inanmıyorum diyen kişiler de cehenneme gidecekler. Allah muhafaza. Çünkü cehennem ve cennet haktır. İmanın altı şartını kabul eden kişi onun hakkaniyetini vermezler. İnkar edenler Allah muhafaza kafir. Birisini inkar edenler dinden çıkar. Allah muhafaza. Dikkat etmemiz lazım. Cehenneme Allah ve Resulüne savaş açanlar. Şu an mesela Allah'ı kabul ettim deyip ben Resulünü inkar ediyorum diyenler de cehenneme gidecek. Çünkü Peygamber Efendimiz'i kabul ettiğini söyleyip, pardon, Allah'ı kabul ettiğini söyleyip Peygamberi kabul etmeyenler de cehenneme girecek. Çünkü ne diyor kelime-i tevhidde? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bak tasdikliyor. Cehenneme faiz yiyenler. Bakın dikkat edin. En ufak alışverişimizde bile faize bulaşmaktan Allah'a sığınalım. Dikkat edelim her şeyde ya arayın sorun. Yani kafanıza bir şey mi takıldı? Hocalar var, müftüler var, alimler var. Arayın ya hocam şu faize bulaşıyor mu bulaşmıyor mu? Elhamdülillah bizim köyümüzde geçen sene ben bunu gördüm, yaşadım, tasdik ettim. Gencinden ihtiyarından. Hocam ben bunu böyle yapsam acaba bu faiz oluyor mu? Olmuyor mu? Hemen şuurlandı. Çünkü niye? Şimdiye kadar yapıyordu, bilmiyordu. Öğrendi, artık tövbe etti.
Tövbeyi kim kabul eder? Allah Celle Celaluhu. Günah işleyenlerin en hayırlısı kimdir?
Tövbe.
Tövbe edenlerdir. Yani cehennem ateşinden kendimizi muhafaza etmemiz lazım. Bir daha yapmamak üzere Allah'a sığınmamız lazım. Evet, cehenneme günahkarlar ve kötü kimseler gideceklerdir. Bakın, günah işleyenler ve kötü kimseler. Günah işlememeye gayret edeceğiz. Kötü kimse olmayacağız. Hep iyiliksever olacağız. İyilik yapmaya çalışacağız. İnsanlara yardımda bulunacağız. Elimizden geldiği kadar. Fazlasını değil, elimizden geldiği kadar. Bir kardeşimizi dine çektik. Bir kardeşimize namaz anlattık. Bir kardeşimize abdest almayı öğrettik. Maddi anlamda yardımımızı, maneviyat anlamda yardımımızı dokunduk. Bunlar bir iyi ameldir. Kötülüklerden muhafaza olacağız inşallah. Cehenneme yoldan çıkanlar ve inananlara işkence edenler. Şu an olan yaşadığımız olay değil mi? Cehenneme kim girecekmiş? İsrail girecekmiş. Hepimiz öyle biliyoruz değil mi? Müslümanlara eziyet edenler. İnananlara. Bakın bunun içerisinde Allah muhafaza biz de girebiliriz ha. Müslüman bir kardeşimize işkence edersek, haksız yere ona zulmedersek Allah muhafaza biz de cehenneme gidebiliriz ha. Allah bir hatamız yüzünden bizleri cehenneme de atabilir. Bir yapmış olduğumuz güzel amelimizden dolayı bizleri cennete de koyabilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım hayatımızda. Evet, son iki tane daha sayıp ondan sonra hocama bırakacağım inşallah. Çünkü cehenneme gireceklerimiz listesi uzun. İnşallah bir dahaki sohbetlerimize devam edeceğiz. Cehenneme münafıklar da girecektir. Münafık kimdir? İki yüzlü olanlar. Bakın şunu yapmayın. İşiniz var ise, başkasına sözünüz var ise, ben şunu yapacağım, sonra iştirak edeceğim. Yapmayın. Yapmayın. Geleceğim sözünü vermeyin o zaman. Bakın birçok arkadaşınız, birçok büyüğünüz bu hataya düşüyor. 3 dakika sonra oradayım. Ne oldu? 7 dakika sonra geldi. 10 dakika. Verme dakika. İki yüzlü olmayalım hiçbir şekilde. İki yüzlük sadece peygambere, Allah'a inandığını söyleyip inkar edenler de tek değil ha. İki yüzlü Allah muhafaza. Sözünde durmayan insanlar sınıfına da giriyor. Son olarak cehenneme zalimler, zulmedenler girecektir. Rabbim bizleri bu cehenneme girecek insanların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. İki tane düşmanımız var. Bir şeytan, iki nefis. Bakın nefsimize zulmetmeyeceğiz ama nefsimize itaat de etmeyeceğiz. Nefis ne diyor? Namaz kılma. Zulmet, namaz kıl.
Ama nefis diyor ki en lüks lokantada karnını doyur, fazla fazla para harca, evindeki çocuklarına rızık götürme. Nefsi dinlemeyeceksin. Ama ailene, efradına, çevrene faydalı bir Müslüman olarak nefsini dizayn edeceksin. Peygamber Efendimiz nefsine zulüm etmiyordu ama nefsine de itaat etmiyordu. Ve bizlere örnek olarak davranmamızı söylüyor. Allah Celle Celaluhu bizlere şeytanın ve nefsin bize bulaştırdığı kötü emellerden bizleri ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin inşallah. Evet, sizlerden ricam Allah'ın izniyle haftaya sohbetimiz olduğu zaman herkes cumartesi günü yatsı namazından sonra bütün arkadaşlarınıza teşvik verin. Bakın hepiniz az çok burada neyin ne olduğunu anlamışsınız. Çünkü ne konuşuluyor? Allah ve Resulü, cennet ve cehennem, iman, namaz, oruç, zekat, dini yasak etmiş olduğu şeyler, şirk koşma, bunlardan bahsediliyor. Bütün arkadaşlarınız şuurlansın. Çünkü geri dönmek nasip olsun. Rabbim bizlere geri dönmeyi nasip eylesin inşallah. Ölmemizde imanlı eylesin. Lillahi Teala. Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.